Ya keşke olsaydı. Şimdi BİM'i nasıl soyacağım şimdi? Yani şimdi şoku nasıl soyacağım? Mesele. Tek başıma yapamam. Şimdi içine bir bakayım. Sonra olmazsa eğer suç ortağımı çağıracağım. Evet. Merhaba. Burada fazladan hiçbir şey yok, öyle değil mi? Tabii yavrum, hiçbir şey yok. Tamam. Ay, yerde bir şeyler de yatıyor. Şok epey garip bir yermiş. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Şimdi telefonu açtım.
Alo.
Evet.
Ne oldu?
Ya şoku soymaya çalışıyorum 2 saattir.
Yardım etmemi mi istiyorsun?
Evet. Nereden bildin?
Tamam, geliyorum. Paraları paylaşacağız.
Tamam.
Geldim bile. Ama önce maskeleri tak.
Tamam. Gizli.
Bizi fark etmesinler.
Evet. Ben de önceden A101
Ve silahlar şurada ve kaç makinemiz de işte şurada.
Benim de hazırlıklı eşyam.
Elini yapma, elini yapma.
İkimizin de hazırlıklı eşyalarımız var hazır.
Amcacım nasılsın? İyi, sen nasıl? Şimdi amca, biz sana bir şey sorabilir miyiz? Evet, sorun sorun.
Ya bu kulaklara bak ya.
Şimdi amcacım, biz burayı soyacağız da ellerini kaldırabilir misin?
Zombinin kulaklarına.
Hayda.
Hayır.
Tamam, ay boşalt boşalt. Silahımı aldı amca. Aa,
Dur, silahını geri alayım ondan. Silahını çaldı adam.
boşalt.
Adam silahını çekiyor elinden yalnız.
Silahımı nasıl alırsın? Boşalt. Hayır hayır, boşaltmayacağım. O zaman geber. Ölmesi gerekiyordu. Al, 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 boşalt.
Hemen alabildiğimi alıyorum. Aramızda paraları bölüşürüz.
Boşalt. Evet.
Polisler gelebilir.
Beni takip et bot. Oo. Gel.
Tamam, kaç yapıyorum.
Ya.
Ya onlar da ne salak, öyle değil mi? Her şeye de kanıyorlar. Polisler gelebilir diye elime hazırlıklık eşyamı aldım. Dur.
Ha, vurma.
Dur, bottan bir ineyim. Dur, indim hemen. Tehlikeye hazırlıklı bir eşyam var.
Çık çık.
Dur, buraya hemen sahtemizi yapalım. Maskelerimizi oraya yerleştiririz. Onlar kanar. Onlar çünkü bir mal.
Hayır, maskeni çıkartma.
Zaten kaçıyoruz.
İşte. Ben ilk aptallardan da öyle kaçtım. Şimdi silahımı ona vereceğim.
Ben de silah hazırlıklı dursun. Çık çık. Bota çık.
Tamam.
Polisler gelmedi.
Polisler gelemez ya. Bizi bulamaz çünkü. Dur. Dur, hemen geliyorum ben de. Yaptım. Vay, etrafta hemen polis köpekleri ve polis doldu.
Binmeyi bırak şimdi.
Bindim.
Gidelim.
Şimdi etrafıma bakayım.
Ya gidiyorum.
Lan bizi kovalayan polis ve köpekleri var. Lan etrafta bir sürü polis var.
Şimdi şuradan ineceğiz.
Beni bulamayacaklar çünkü ben sahtemi koydum. Sen de keşke sahteni koysaydın.
Bottan in.
Sahte halini koysana.
Aa, şok tarafta çıktık. Buraya kaç, gel gel.
Ulan. Lan polisler tam peşimizdeyken. Dur ben süreceğim bu sefer.
İşte polis. Sıkıyorum. Aa. Öldürdüm.
Lan. Lan neler oluyor?
Köpek.
Oldu. Dur lan. Nedense benim botuma köpek binmiş. Polislerin köpekleri binmiş. Polisler bizi öldürür. Dur.
Polis, iki tane polis, şerefsizler. Salak.
Şimdi onları kandırıyorum ben de. Tekrar.
Siz gerçek polis değilsiniz. Şerefsizler. Bunlar sahte polis, şerefsiz sahte polisler.
Ulan gerçek polisler aslında var. Onlar aslında pek
O
benzemezler. Seni buldum.
polislerle çatışıyorum.
Polisler de benim.
Onlara çakma polis diyelim. Onlar yalancı. Polis bile değillermiş.
Beni artık onlar fark edemiyor çünkü kostümümü ona verdim ya, onlar kostümümü aslında onlar tutukladılar. Ne kadar mallar. Ben kaçıyorum.
Polis yerine geçmişler şerefsizler.
Gerçek polisleri öldürdünüz mü?
Orada uzakta gerçek polis görebiliyorum ama iskeleti ondan kaçıyor. Yani polis, sahte çakma polis.
Evet, etrafta çakma polisler doluyor ve çakma polisler durmadan normal hayvanları öldürüyorlar.
Ama kaçış yapabildik. Paralar paylaşacağız.
Tamam, tüm paralar bende. Zenginiz.
Zenginiz artık. Eve gidebiliriz.
Onlar evde bulur. Kapımızı kırıp içeri girmesinler.
Evimizi bulamaz.
Ya polislerin lideri gelmiş. Kaç.
Lan. Ender. Ender sahte çakma polis. Çakma Ender. Ya ölüyorum.
Kaç suya.
Oo, öldüm.
Dostum. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.